Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Su Kahyaoğlu. Bugün sizlerle cilt bakımları ile ilgili sohbet etmek istedim. Ben cildimde problemleri olan bir insanım. Yaklaşık on beş yaşından beri cildimde sivilce lekeleri ve çukurluklarla yaşıyorum. Bunlarla ilgili de devamlı çözüm arıyorum açıkçası. Ee, bir fiil kullandığım ve gerçekten faydasını gördüğüm şeylerden sizlere bahsetmek istedim. Birincisi Arko kremler. Bu yeşil kutular. Aslında çok eski bir yağlı kremdir. Hem de yani her yerde bulabileceğiniz, çok da ucuza satılan bir krem. Ama ben inanılmaz faydasını görüyorum. Vücudumun herhangi bir yerinde bir sivilce çıktı mı hemen üzerine sürüyorum ve ertesi gün söndüğünü görüyorsunuz. Aynı zamanda hiçbir leke bırakmıyor. Ayrıca ben mutlaka gece yatmadan önce tüm cildime sürüyorum. Dolayısıyla cildim birazcık yağlı. Daha doğrusu şöyle, e, T bölgem yağlı, diğer yanak kısımlarım kuru benim. Dolayısıyla onu sürdüğümde sabah uyandığımda yumuşacık bir ciltle kalkmış oluyorum. Elleriniz vesaire kışın çatladığında inanılmaz faydası oluyor. Furkan'ın egzamaları var. Onun için ellerine sürüyoruz. Onun için de çok ciddi faydası oluyor. Yani bu gördüğünüz çok eski, herhalde üç buçuk liraya satılan bu krem bizde stoklarla dolu. Çünkü ciddi anlamda faydasını görüyoruz. En ufacık bir çatlakta, artın çiziklerine vesaire hemen iyileştiriyor. İkinci tavsiye edebileceğim şey kantaron yağı. Bulabilirseniz yüzde yüz doğal. Ben e, ailemin yanından getirtiyorum yüzde yüz doğal. Onu bulursanız mutlaka çok faydası oluyor. Bu da e, cilt çukurluklarınızın olduğu yerde faydasını göreceksiniz. Çünkü kantaron yağının ciltte yenilik yapma gibi bir etkisi var. Dolayısıyla da sürdüğünüz bölgelerde cilt kendi kendini yeniliyor, hücre yenilemesi yaşıyor. O yüzden de toparlanmaya sebep oluyor. Bunu da e, genellikle ben yine geceleri tedavi olarak kullanıyorum. Uyumadan önce, uyumama bir saat kala bir yarım saat yüzümde bekletiyorum. Ondan sonra yıkayıp krem sürüp öyle uyuyorum. E, bunu güneşe çıkmadan yapmanız gerekiyor. O yüzden gece tercih ediyorum ben. Her bölgeye sürmenize gerek yok. Daha çok siyah noktaların, lekelerinizin ya da çukurluklarınızın olduğu bölgelere sürseniz yeter. Ama düzenli kullanmanız çok önemli. Böyle her gün kullanacaksınız. Bir ay sonrasında mutlaka değişiklik olduğunu göreceksiniz. Yine ciltte güzel bir yumuşaklık bırakıyor, tazelik oluşturuyor. Sabah uyandığınızda gerçekten bebeksi bir cilde sahip oluyorsunuz. Onun dışında iki tane de kullandığım maske var. Bunlardan biri karbonat maskesi. Karbonat maskesinde içerisine ben limon suyu koyuyorum. Karbonat ve gül suyu ekliyorum kokusunu gidermek için. Bunlarla ilgili miktarlarını da yan tarafta size gösteriyorum. Onları da karıştırıp macun kıvamına getiriyorum. Yüzümün tamamını sürüyorum. Yaklaşık on dakika bekletiyorum ve ılık suyla masaj yaparak temizliyorum. Bu karbonat maskesinde de şöyle bir etki var. E, cildinize hem yumuşaklık veriyor hem ten renginizi inanılmaz açıyor içerisindeki limondan dolayı. Bildiğiniz ben normalde esmer bir insanım, karbonatlı maske yapa yapa böyle buğday tenli bir insan haline geldim. E, bunu da haftada bir olarak yapsanız yeterli. Yine cildinizde yumuşak bir doku bırakıyor.
on dakika beklettiğinizde, kuruduğunu hissettiğinizde, yıkadığınızda gayet güzel bir sonuç alabiliyorsunuz. Diğeri de maya maskesi. Maya maskesini ben araştırarak buldum aslında. Tesadüfen derma roller'ları araştırıyordum. Ve karşıma maya maskesi çıktı ve kullanan herkesin çok çok iyi sonuç aldığını gördüm. O yüzden de bugün sizlerle onu ilk defa denemek istiyorum. Şimdi bir maya maskesi yapacağız. Bakalım sonuç nasıl olacak, ben çok merak ediyorum. Eğer gerçekten yorumlarda yapılanlar gibi iyi bir sonuç alırsam mutlaka haftada en az iki üç defa kullanacağım bir şey olacak. Şimdi birlikte deneyelim. Şimdi araştırmalarıma göre tarif şöyle: bir paket maya ve birazcık ılık su sadece. O yüzden ben ılık suyumu hazırladım. Mayamı boşaltacağım. Ardından e, macun kıvamına gelene kadar ılık su ekleyeceğim. Şu şekilde dökelim bakalım. Bir paket mayayı boşalttım. Ben bunu kullandım. Herhangi bir kuru, kuru maya ya da yaş maya olabileceği yazıyordu. Şimdi yavaş yavaş ılık suyumu ekleyeceğim. Bir yandan da bir çay kaşığıyla karıştırayım. Macun kıvamında olması gerekiyor ve çok hızlı müdahale ettirmeniz gerekiyormuş. Ee, bunun sebebi de şöyle, e, içerisinde bakteriyolojik bir durum söz konusu olduğu için hızlıca müdahale ettirmeniz gerekiyor. Yani çok hızlı karıştırıp kurumadan yüzünüze sürmeniz lazım. Çünkü maya çok çabuk hareket haline geçiyor. O yüzden de bir an önce cilde teneffüs ettirmek lazım. Bence şu anda oldu. Şimdi bunu hemen yüzüme süreceğim. Ve ondan sonra size göstereceğim. Şimdi hazırladığım karışımı yüzümün tamamına sürdüm. Şu şekilde görebilirsiniz. Kaşlarımın altına dahi sürdüm. Şimdi bununla yirmi dakika boyunca bekleyeceğim. Şimdiden kurumaya başladı hafif hafif. Tamamen kuruduktan sonra yüzümü ılık suyla masaj yaparak yıkayacağım. Ardından birlikte sonucu göreceğiz. yirmi dakikam doldu. Yüzümü ılık suyla yıkadım. Öncelikle neler hissettiğimi anlatayım size bu yirmi dakika içerisinde. İlk sürdüğüm dakikadan itibaren yüzüm buz gibi hissettim. Yani inanılmaz bir soğukluk hissi, hissi yaratıyor. Onun dışında böyle onuncu dakikadan sonra ciddi bir gerilme, yani yüzümü kıpırdatamayacak kadar bir gerilme oluştu yüzümde. Ve e, ilk beş dakikada çok hafif yanma ve karıncalanma hissi oldu ama böyle varla yok arası. Hani ben zorla kendimi hislere verdiğim için ne hissedeceğim diye düşündüğüm için onu hissetmiş olabilirim. Ama gerçekten ilk defa bir maske bende böyle buz etkisi yarattı. Cildimi inanılmaz soğuk hissettirdi. Şimdi yıkadım.
Bence faydası var kesinlikle. Yani bir kere gerçekten yumuşacık oldu şu an yüzüm. İkincisi gözeneklerim çok açıldı. Onu hissedebiliyorum. Yüzümü yıkarken de böyle kendi kendime baktığımda gördüm. İnanılmaz gözenek açıyor. Dolayısıyla bundan sonra kesinlikle makyaj yapmamak lazım bence. En az bir iki saat. Belki bunun üzerine bir gül suyuyla tonik yapabilirim. Koruması ve havalandırması açısından. Ama bundan sonra her zaman haftada iki üç defa kullanacağım bir maske olacak. Bu arada küçük bir önerim olacak. Bence kesinlikle bir paket maya çok fazla. Bana çok geldi ve bir kısmını çöpe attım. O yüzden ayrıca yüzüme de iki kat sürdüm ona rağmen. O yüzden bence paketin yarısını kullanmak gerekiyor. Dolayısıyla iki kere kullanabilme şansınız oluşur. Bu da tasarrufa sebep olur. O yüzden bir paket mayanın tamamını kullanmak bence yanlış. Çünkü ılık su da bayağı gidiyor. Maya alıyor kendi içine. Ee, ve yarım paket yüze gayet yeterli. Bunu da tavsiye olarak belirtmek istedim. Eğer siz de denerseniz bana yorum yapın ya da devamlı kullanıyorsanız farklı bana maske tavsiyeleriniz varsa mutlaka önerilerinizi almak isterim. Çünkü ihtiyacım var. Size bahsettiğim gibi T bölgem yağlı ve gerisi şey kuru cilt. O yüzden karma ciltlere uygun şeyler tavsiye ederseniz çok sevinirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım sizlerle bunları paylaşmaktan. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.